Merhaba çocuklar. Bugünkü konumuzun adı isimler, adlar konusu. Bu hafta bu konuyu işledik. Şimdi genel bir tekrar yapacağız sizlerle. Çocuklar, çevremizde gördüğümüz her varlığın bir adı var. Tanımdan da anlaşılacağı üzere canlı veya cansız varlıkları anlatmaya ve açıklamaya yarayan kelimelere isim yani ad diyoruz. Bunlar insan adları, hayvan adları, bitki adları, şehir adları, eşya adları, meyve sebze adları gibi adlar varlıklara veriliyor. Örneğin insan adları Emre, Bülent, Didem, Nermin, kendi ismimiz. Hayvan adları köpek, kuzu, aslan, zürafa. Bitki adları ağaç, çiçek, maydanoz. Şehir adları Ankara, İstanbul, Mersin, Eskişehir, İzmir. Eşya adları masa, sandalye, dolap, halı gibi adlar çevremizde bulunuyor. İsim ad konusu çocuklar iki gruba ayrılıyor. İsimler yani adlar ikiye ayrılıyor kendi arasında. Bunlar özel isimler ve cins isimler yani tür isimler diyoruz. Özel adlar dünyada tek olan, benzeri bulunmayan varlıkların isimlerine özel isim yani özel ad diyoruz. Örneğin kendi adımız özel ad, insan adları. Erdal, Ufuk, Figen, Jülide gibi. Hayvanlara verdiğimiz isimler Karabaş, Boncuk, Maviş, Tekir gibi. Ülke adları Almanya, İtalya, Fransa, İngiltere, Türkiye gibi. Şehir, ilçe, köy adları Samsun, Konak, Yakaköy, İzmir, Bornova gibi yerleşim yerlerinin adları da özel adlardır. Çocuklar, özel adların yazılışı konusu önemli bir konu. Özel adlar cümlenin neresinde olursa olsun büyük harfle başlıyor. Şimdi birinci cümlemizi okuyalım. Akşam Kemal ile Osman kitap okudular cümlesinde kırmızı yazılmış harflere dikkat edelim. Bunlar insan ismidir. Yani özel isimdir. Kemal insan ismi. Baş harfi büyük harfle başlamış. Osman aynı şekilde insan ismi büyük harfle başlamış. Demek ki bunlar insan isimleri, özel isimler ve cümlenin neresinde olursa olsun büyük harfle başlıyor. İkinci cümlemiz, biz Aydın ilinin Söke ilçesini gezdik. Buradaki Aydın bir şehir adıdır. Baş harfi büyük harfle başlamış. Söke bir ilçe adıdır. Yine baş harfi büyük harfle başlamış. Üçüncü cümlemiz, Almanya ile Fransa gelişmiş ülkelerdir cümlesinde Almanya bir ülke adıdır. Baş harfi büyük harfle başlamış. Fransa aynı şekilde bir ülke adıdır. Baş harfi büyük harfle başlamış. Dördüncü cümlemiz, piknikte Karabaş Pamuk ile oynadı.
Buradaki Karabaş insanların bir köpeğe verdiği addır. Köpek dediğimizde özel isim olmuyor. Fakat köpeğe bir isim koyduğumuzda, yani Karabaş ismini koyduğumuzda bu özel isim, yani özel ad oluyor. Aynı şekilde Pamuk yine bir kedi adı ve insanlar kediye Pamuk ismini vermişler. Bu da özel ad oluyor ve baş harfi büyük harfle başlıyor. Bir diğer konu çocuklar, özel adlara gelen bazı ekler kesme işaretiyle ayrılıyor. Neydi özel adlarımız? İnsan isimleri, hayvanlara verilen isimler, ülke isimleri, şehir, ilçe ve köy adları özel adlardı. Birinci cümlemizi okuyalım. Türkiye'nin en büyük kenti İstanbul'dur. Türkiye bir ülke adı olduğuna göre özel addır ve buna gelen ek de kesme işaretiyle ayrılıyor. İstanbul bir şehir adıdır. Aynı şekilde gelen ek kesme işaretiyle ayrılıyor. İkinci cümlemiz Feride'nin köpeği Çomar'ı gezdirdim. Feride bir insan ismidir. Yani özel isimdir. Özel isme gelen ek kesme işaretiyle ayrılıyor. Aynı şekilde Çomar insanların hayvanlara verdiği bir isimdir. Bu da özel isim olduğuna göre bunu da kesme işaretiyle ayırıyoruz. Gaye'nin dayısı Belçika'dan döndü. Gaye bir insan ismidir, yani özel isimdir. Aynı şekilde kesme işaretiyle ayırıyoruz ekleri. Belçika bir ülke adıdır. Bunu da kesme işaretiyle ayırıyoruz. Dördüncü cümlemiz Buca'dan Denizli'ye otobüsle gittik. Buca bir ilçe adıdır. İzmir'in bir ilçesidir Buca. Aynı şekilde kesme işaretiyle ayırıyoruz. Denizli'ye otobüsle gittik cümlesinde Denizli bir şehir adıdır ve özel addır. Bunu da kesme işaretiyle ayırdık. Şimdi çocuklar isimler yani adlar kendi aralarında ikiye ayrılıyor demiştik. Birincisi özel addı, özel isimdi. İkincisi ise cins yani tür adları. Çocuklar, tür adları aynı türden varlıkların tümünü gösteren adlara biz tür yani cins adı diyoruz. Tür adların benzerlerini dünyada çokça rastlıyoruz. Cins adları küçük harfle başlıyor. Cins adları sadece cümlenin başında büyük harfle yazılıyor çocuklar. Yani cümlenin ortasında ya da sonunda bunları küçük harfle yazıyoruz. Neydi bunlar? İşte renk adları sarı, kırmızı, mavi, sebze adları ıspanak, lahana, biber, hayvan adları tilki, deve, ördek, eşya adları koltuk, kitaplık, masa, taşıt adları vapur, helikopter, tramvay, çiçek adları nergis, zambak, leylak, aynı şekilde meyve adları elma, armut, ayva gibi adlar tür adlarıydı. Çocuklar, bugünkü dersimiz bu kadar. Hoşça kalın.